Aa, bir tane daha mı? Aa!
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 Aa, işte mağara orada.
Pokaytları ait oldukları yere götürüp parıltı koyunu sonsuza dek düzeltelim. Aa. Hmm. Aa. Gilda bu parşömenin pokaytları düzeltip huzuru sağlamamız için cevapları vereceğini söyledi. Pokayt kırılgandır, pokayt sınırlı. Bul pokaytı suyun alacakaranlıkta parladı. Gerisini çok iyi okuyamıyorum.
Aa, bir şey var mı Polly?
Aa!
Polly, parşömen.
Aa, bunu okumaya ça... Aa, aa.
Kapatmak için şu kayaları kullanabiliriz. Çok ağırmış.
Boynuzlu at ol. İnsan ol.
Tamamla. Bir araya akıntılarda pokaytlar sonsuz şifa.
Galiba pokaytları birleştirip suyun içine koymalıyız. Hazır mısınız?
Hmm. Aa, bitecek olmasına biraz üzülüyorum.
Evet.
Evet.
<laughs> Aa, hadi bir daha daldıralım.
Aa, ama bu işe yaramıyor. Aa!
Oo, düşün Polly düşün. Bilmecede neyi atlıyoruz?
Hmm, belki güçlerimizi kullanabiliriz. Bazı hayvanlar bu ritüeli daha önce görmüş olmalı. Onlarla konuşabilirim.
Şimdi tamamla. Bir araya.
Ya da Pocket güçlerimi kullanabilirim. Ha?
Bir araya.
Aa, bütün... Bütün Pokaytlarımı.
Oh Layla, senin Pokayt'ının da geri dönmesi gerek.
Ah, hayır. Maceralarımızda size çok yararım dokundu. Pokayt'ımla daha fazlasını yapabilirim.
Bunu güçlerin olmadan da yapabilirsin Layla. Daha önce de yaptık.
Ah, ah, mağara parçalara ayrılıyor. Hemen bir şey yapmalıyız.
Koş ol.
Layla dur!
Polly ve Shani parıltı koyunu düzeltmenin başka yolunu bulabilir. İyi olacaksın. <laughs> Onu geri verirsem Pokayt'ım olmadan ne olurum ki?
Aa, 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 aa.
Ya, şimdi ne oldu? Ya. Ah.
Layla'nın Pokayt'ını almalıyız. Aa.
Bekle. Pokayt sihri boşluğu tam olarak neyin doldurduğunu anlayacak değil, öyle değil mi?
Hmm. Belki bu mağarayı kandırır.
Ya da kandırmaz.
İnsan ol! Dikkat et! Sen beni anlıyorsun değil mi? Yani Pokayt'ımı senin türüne dönüşmek için kullanmasam bile. <laughs> Ne diyeceğini iyi biliyorsun ha? Belki de bir sorun olmaz.
Bir, iki, üç, push!
Layla, dikkat et!
Sorun değil.
Sen deniz anasıyla arkadaş mı oldun?
<laughs> Evet, biz kankayız. Jöle Pokite olmadan idare edebileceğimi anlamamı sağladı. Parıltı koyu için bunu yapmalıyım. Acele etsek iyi olur.
Merhaba Layla, gitmeye hazır mısın?
Aa!
İşte oluyor.
Yakaladım. Son bir parıltı koyu macerasına çıkalım mı? Ha?
Susamurları ve yengeçlerin sahilde hala kavga ettiğini duydum.
Küçülme gücü.
Yengeci tercüme et.